Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir tane Skibidi Tuvalet vs Kameraman videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi oyuna bir sürü güncelleme geldi ve ben ikisinin de canlarını da aynı yaptım. Titan MKG ile birlikte Tritan'ın canını aynı yaptım. Vuruşlarını da aynı yaptım. İsterseniz şu anda fotoğraflarını ekrana koydum. Şimdi ise dövüştürmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta şunu koyalım. İlk başta uzaktan bir vs olacak. Cidden uzaktan kim alacak, yakından kim alacak? İlk önce bunu öğreneceğiz. Sonra liderimizi belirleyeceğiz. Sen de kardeş şöylece bir dön onun. Tamam. Bu arada zehirlerin yeri de değişmiş. Haydi o zaman başlayalım arkadaşlar. Evet. Lan bana niye sıkıyorsun, doğru ya? Ben onu niye şey yaptım? Allah kahretsin. Yanına geldi, bir tane bıçak attı, öldü. Ama benim amacım bunu parazitlemek. Hayır, bu başarısız. Yeniden koyduk arkadaşlar şöyle. Sonra ise buna şey yapalım. Evet. Arkaya geçelim. Geçelim. Sonra izleyelim. Haydi o zaman başla. Evet. Evet. Ama hayır. Olamaz. Hayır. Yakından dövüştürelim. Şimdi ise dibine sokup şey yapacağız. Dövüştüreceğiz. Uzaktan demek ki Triton alıyormuş. Sırf bunun süresi, yani uzaktan vurma süresi olmadı diye. Ne? Demek ki hala da liderimiz bu. Hayır. Ben acaba canlarını aynı yapmadım mı? Bakalım. 473 yap. Bunun ise canını 1000 yapmışım. Oğlum tabii ki de bu buna geldiğinde bir tane tek atar. Oğlum ben niye bunların canını aynı yapmadım lan? Ben bunun ikisinin de canını aynı yaptım. O zaman ne yapalım? Buradan gidiliyor mu oraya? He, buradan da istediğimiz gibi şunu mesela şuraya koyup büyütebiliyoruz şöyle. Küçültebiliyoruz. Ama ben reset yapacağım ve <laughs> demek ki bu vs yeniden diğer videoya kaldı. Ya abi ben bunların canını aynı yapmıştım ama demek ki bunun kesin kaydetmemiş. Ya da ben unutmuşum. Yani <laughs> Pekala Counter Titan'la vs atsak. VS attırsak daha doğrusu. Evet, şu anda ikisi de vs atıyor. Evet, üf üf üf. Evet, Counter Titan'ı kolay bir şekilde yeniyor. Hiç zorlanmadan. Ama yürüyüşünü de güzel de yapmışlar ve vuruşlarına. Ben beğendim bu yaratığı. Ulan ikisinin de canını 1000 yapacaktım. Nasıl? Peki ya Titan Speakerman'le Titan TV Man bunu yenebilir mi? Pardon, Titan Kameraman'la Titan TV Man. Evet, bir de bu ikisi de upgrade oldu. Yani artık özel güçlerini kullanabiliyorlar. Şunu da virüslersek. Evet arkadaşlar. Normalde bu ikisini Counter Titan yeniyor. Ama bunda yenebilecek mi? Burası çünkü ne Multiverse ne de Skibidi Tuvalet'in tam serisi. Demek ki yenemedim. 51. Sonra 430, 434. Ay pardon, 484. Yani buna bir şöylece bir tane yapsak. Sonra da şöylece biraz dövüşsek seninle şöyle. Şöyle. Heh. Pekala. Besto karşılaşırsa ne olur ona bakalım. Bu bölümde full Titan savaşı yapacağım aga. Çünkü daha eğlenceli, daha uzun sürüyor. Deyip 5 saat 5 saniye süren o maç. Evet. Bu arada benim uzaktan sıkacak bir yüzüne mi ateş ediyorsun lan? Hayır Titan Speakerman, ne yaptın ya? Beni korkuttun çok kötü hem de. <sighs> Nasıl ya, nasıl? Nerede lan bu Titan Speakerman? He. Şimdi canlar 473. Sonra bununkisi ise 484. Ama güçleri ise eşit değil. Seni şöylece ittirsek ya da şöylece getirsek ve seni şöylece parazitlesek ve şuraya sıksak. Evet, hala da gözünü ateş ediyor ya. Lan sen nasıl bir şeysin? Dur, ben uzaktayım. Arkadaşlar ben uzaktayım. Ve evet, Titan kameraman yakından alıyormuş demek ki. Göğsündeki alevle birlikte çok kolay bir şekilde hiç zorlanmadan oluyormuş. Da bu niye birazcık zayıf lan? Hayır, zayıf olmuş bu.
<laughs> Nasıl? Peki ya bundan iki tane koyarsak, bununla dövüşürsek, yani bu nasıl yenilir ya? Ben ona aklım almıyor. Şimdi ise dövüşün. İki tane adamsınız lan. Yenin lan bari şunu. Adam havada şey yaptı. Hayır. Yeniden mi yenildin lan? He? Bari ay zaman bundan ben şöylece yaparsam ne olacak? He? 3 tane koysam üçünün toplamı 1200'ü geçiyor. Şimdi bunlarla böylece dövüş. Hop. Hayır gelme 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 üstüme. Şununla dövüşeceksin. Bak benimle dövüşmezsin. Kendin kaybedersin. Aslında alabilirdin. Niye? Çünkü bunlarla savaşmak yerine gitti beni şurada 2 saat kovaladı ya. Aslında ben bununla birlikte hangi tuvaletleri öldürebilirim? Ona bakacağım. Ve evet. Detainer Astro Tuvalet. Hayır ben içine girecektim lan. Ben içine girecektim. Niye? Oğlum burası da çok kalabalık oldu ya. Düz yolda insan yürüyemiyor. Bakın şöylece gider. Böyle sanki. Abi sen duvar mısın da içimden geç. Aa. Gördün mü? Bak senin yüzünden 12 mermilik silahımı kaybettim. Sen de ne lan, kime bakıyorsun? Karıncaya mı bakıyorsun? Burada ne var lan? Ama sen niye aşağı bakıyorsun? He? Niye aşağı bakıyorsun lan sen? Geber o zaman. Üf. Şimdi işim bitti işte. Lan. Baba. Lan. Hayır. Aha öldün. Ne oldu ha? Hala da aşağı bakıyor. Oğlum bu aşağıda ne var lan benim göremediğim? Ha? Benim göremediğim ne var lan? Ha? Ey zaman Titan Clockman vs Titan Drillman. Ve evet. Şunu parazitleyeceğim ve bundan 5 tane daha çıkaracağım. Acaba hepsi de parazitli mi? Ayıp olmasın, şunu da 5 tane çıkartalım. Bunların hepsini şöyle hop şöyle bir tartalım.
Ve evet, ilk başta evet ne olacak? Evet, evet. Kimler kazanacak, kimler kaybedecek? Hayır. Arkadaşlar ben niye bunlardan 5 tane çıkardım? Savaş iyice uzadı. Lan kazansın artık biriniz, yeter. Aha, diriller ölüyor. Diriller mi kaybediyor? Oğlum ne oluyor lan, ben bir şey anlamadım. Şöylece ayırsak hele. Lan oğlum ayırsak. Aranıza artık ben gireceğim. Kavga edemeyin. Aa! Kim vurdu lan? Ha? Kim vurdu? Ne oluyor? Ne oluyor lan? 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 Hayır, savaş bitiyor. Olamaz. Oğlum ayrıl. Lan ayrılsanıza. Ben bunların canını fazla mı yaptım? Lan gelin. Bana vuramazsınız. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay.